Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bluetooth External hoparlörlerden Sony'yi inceleyeceğiz. Elimde çok güzel bir ürün var. Sony S R S X on bir N F C desteği olan bu Bluetooth'la şarj ediyorsunuz. üç tane hoparlörü var böyle. Çok güzel ses veriyor. Şimdi bakalım nasıl çalışıyor, test edelim. N F C özelliği açıksa buradaki görüldüğü gibi bunu bunun üzerine getiriyorsunuz. Burada da N F C'si var ve otomatikman tanıyor. Tanıdıktan sonra bu Bluetooth eşleşiyor. Daha sonra buradan hemen bir müzik gönderelim. Bakalım ses nasılmış. Evet, şu anda eşleşmedi. Bakalım neden acaba?
Bir de baktım ki o da ne, sürü sürü bir sürü çile.
Evet. Evet, buradan telefonla konuşurken de telefonla arayıp çağrı cevaplama özelliği de var. Yetmez. En büyük özelliklerinden biri, bundan bir tane daha alırsanız ikisini birbirine bağlayabiliyorsunuz. Onu da şu ekleme tuşuyla yapıyorsunuz. Add tuşuyla. Daha sonra bu resetten bütün bağladığınız Bluetooth cihazları hafızasından silmesi için reset atabiliyorsunuz. Audio in'le de herhangi bir tane üç buçuk inçlik, e, kablolu bağlantıyla da bunu manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. beş buçukluk standart D C in'le de tabii ki şarj ediyorsunuz. Çok başarılı bir ürün. Böyle bir tane de el tutma aparatı da geliyor. Ben taktım bunu da. Ses kalitesi gayet başarılı. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Müziksiz kalmayın diyoruz.